Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Oy. Galiba araba açtık da bilmiyorum. Arkadaşlar, ben bu oyunu çok oynadım ve yeni bir bölüm açıldı. Acaba yeni araba mı açtık? Ne istiyordu bakayım? Yarış kazan. Ya en ezik arabayı verdi. Of arkadaşlar ya. Saat akşamın körü dersen. Sabahın körü diyecektim. Aa, başlıyor. Son 2, 3, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 1. İki kişi yarışıyoruz. 8, 4 filandı. Ve ikimizde de aynı araba var. Farkındaysanız arkadaşlar. Ben bu oyunda çok proyum. Çekil önümden. Ezik. Ya polisli tur mu bu ya? En gıcık tur. Polisli tur. En gıcık tur arkadaşlar bu. Bu oyun sizde de varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorum yerim yok da yani buluşursak söyleyin valla. Uy, headshot. Uhu, işte geliyor. Özel harekat. İşte gel. Arkadaşlar, 100.000 like olmadan bir tane daha kesinlikle hiçbir video çekmeyeceğim. Yemin ediyorum. 100.000 like atmazsanız çekmeyeceğim video. Çekmeyeceğim. Ya şu polislerin yüzünden. Polisin içinden geçtim. Ya oyun oynamama gerek yok ki ya. Bana yeni arabalarımı vermiyorlar. Arkadaşlar, 100.000 like atın. YouTube videosu çekmek istiyorum. İstiyorum bu. İstiyorum. Konuşmayı unuttum lan. Neyse. Ama onu daha önden başlatıyorlar. Hocam hile var ya. Hocam ne oluyor ama? Mama dedim sanki mama. Tövbe estağfurullah. Büyükten bebeğe dönüştüm.
Hoppala, polisin üstünden geçti. Hop, sağdan soldan, üstten yukarıdan. Ya bu arabam ama çok hızlı. Benim babam polis. Ah! Tam önümde adam. Adam tam önümde. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Ya sağdan gitseydim keşke. Aa, al sana bombe, bombeleme. Adam tam önümde dersen yine. Geliyorum. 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 İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Yes! Yes, birinci oldum. Arkadaşlar son anda. Buna bir 100 like beklerim. Son anda geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar sence ben kaç yaşındayım? Kimler 8 dediyse ki kimler 5 dediyse yanıldılar. 6 yaşındayım.
Alaz arabayı yükselt arabayı.
Arkadaşlar ses geldiyse babam konuştu. Yani neyse babam. Çöp alsın gidiyor. Oğlum o. Benim şeyini izliyor ama. Neler oluyor hayatta? Abi ya. Ya proluktan ezikliğe düştük. Zengin evden çöplüğe düştük ya. Önümde bir araba var. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza, bas. En azından dördüncü olayım, dur. Beşinci oldum. Hatta altı. Ya. Hiçbirini yapamadım. 80 para verdi. Öbürkü de 300 metre gelir.
Geçemezsin ki.
Of. Of. Hop. Dönelim dönelim. Arabaya dönelim. Burada yanmıştım önce, şu an yanmadı. Hop. Şimdi aldım. Hoppala. Şimdi kullanmayacağım. Arkadaşlar orada ilk atlayışta geçemiyorsunuz. Hop. Allah! En azından 5. oldum yine. Abi 80 para vere vere gitti. Bari arabamı yükselteyim be. Araba yükseltme neredeydi? Benim kafayı yedim herhalde. Bu. Ha, buradayım. Motoru yükseltelim. Yıldız verdi. Epey epey. Yıldız verdi. Tüm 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 tüm. Hala 100 paramız var arkadaşlar. O kadar çok para biriktirdik.
En üsttekine bir tane daha yüksel. En üsttekine.
Tamam. Arkadaşlar konuşaman annem de. Ya bir babam konuşuyor ve annem. Ya video çekmeme izin vermiyorlar arkadaşlar. Yani şimdi belki kazanabilirim. Belki ama. Ya şu müzik çok heyecanlandırıyor. 2, 1, bombeleme. Hop 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ya arkadaşlar bu araba çok driftçi araba be. Hop 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hadi dördüncüyüm. Ya beşinciyim. <laughs> İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Dördüncü oldum. Ne?
Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar bu turu çok yapamadım. Anneme verdim o yüzden. Annem de yapamazsa babama vereceğim. Şu an aramızda en pro olan babam. Şu an arkada bakıyor. Göstermek istemiyorum. Anne geç de görelim. Arkadaşlar ne olursunuz 100.000 like atın. Bak ya 100.000 ya 100 like. Ya 100 like bile gelmez. Anne geç de görelim. Arkadaşlar annem geçerse de helal olsun, hak etti.
Drift yapmadı.
Bir de ben yap yaparım herhalde 300 metre. Arkadaşlar annem geçti, ben bana sadece de deri fişi kaldı. Yani deri fişi kaldı. Annem de drift yapmayı bilmiyor. Gerçek hayatta biliyor da. Oyunda bilmiyor. Arkadaşlar bak. En merak ettiğim burada araba bu. Acaba ne kadar hızlı? Eylülümüz bitti. Ama ben bu videoyu burada durdurmayacağım. Paramı veriyorum. Arkadaşlar kim kamba gitti? Ya şu ses benim kulağımı ağlatıyor, kapatın. Bas. Hop, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hop. Gelişe bak. Hoppa. Hoppala hoppala.
Drift yap, drift.
Ya kafamı karıştırma baba. Yaptım. Yaptım ve ikinci oldu. Oh my God, anne.
Cıppa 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 cıppa. Cıppa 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 cıppa. Dın dın. Uy, money money money. Arkadaşlar hangi şarkıyı seviyorsunuz? 3 tane hakkınız. Yarış kazan. Bu arabayla acaba nasıl kazanmamız tercih ediyor yani. Bu araba çok ezik. G G G G G B Start! Başlık biraz start'a. Üst açtık altın yola. Bir beklersen çıkar. Uy, arabaya bakın McLaren. Benim gösterdiğim acaba McLaren hızlı dediğim araba. Ve patladı. Ya bir laf dedim. 100 tane yaşamıyor ya. Hop. Valla birincilik bende baby. Arkadaşlar kim bir bebekten demekledi. <laughs> Çok garip. <laughs> Arkadaşlar geçemiyorum. Ben çok mutluyum. Arkadaşlar başka bir oyuna geçeyim mi? Arkadaşlar geçeyim geçmeyeyim. Bir de geçmeyeyim. Bir sonraki videoda geçeceğim. Ama 100 abone geçersem. 100 abone gelmiyor. Anca 10 abone geliyor. O kadar. Yazıklar olsun. Neyse boş ver. Kalk, kalk, kalk. Şu an, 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 şu an. Şu an birinci Sarı slime. Sarı slime. Altın yolu. Ne olsun belki sen çıkar. Burası burada. Açtık burası. Baş altın yolu. Belki sen çıkar. Burası burada. Hop geçtim onu da. Birincilik. Sarı slime. Sarı slime. Sarı slime gücü. Gücü. Cıppa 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 cıppa. Yeni araba açıldı. Yeni araba açıldı. Ah, galiba ben kalpten gidiyorum. Ay. Arkadaşlar yeni araba açıldı. Abi bununla ben bir şey diyeyim mi? Buna ben bütün paramı harcarım. Kesin. Abi bütün paramı harcarım ben buna. Allah çarpsın harcarım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bu bitti. Okey. Yeter mi sence arkadaşlar? Yetti. Arabayı %100 yaptım baby. Cıppa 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 cip cin cin cin. Cinlerin ben yağmuru çok seviyorum. Hocam yağmurlu havayı hiç sevmem. Boşu boşuna şemsiye açıyorum ya. Saniyeli hareket, hadi bakayım. Aa, araba ıslanmış mı? Tam Tesla gibi. Çok hızlı lan. Ters takmış. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Kemal Bey kafası kurtar bizim çocuklar. Kemal Bey kafası kurtar bizim çocuklar. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Baby shot. Baby shot attım.
Baby shark tü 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 tü. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bunu açmak istiyorum ben. Bunu açmak istiyorum. Ver o arabayı verin bana. Baby. 32 saniye olmadan gitmem lazım. Son turum arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Maalesef. Ben sizi terk ediyorum. Tabii ki de şaka yaptım yani. Hop. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Saat o yani saniye 32 olmadan gitmem lazım oraya. Ama çok az kaldı, hadi. Hadi 30 olmasın, hadi 30 olmasın. Hayır, ikisi 2 saniyede gitmem imkansız oraya. Hayır. Ya. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.